Merhaba, günaydın herkese. Benim de spirulinam geldi. Epeyce araştırdım bunu. Kullanan arkadaşlardan da öğrendim. İnternette de araştırdım. Ee, şimdi herkesin bana sormuş olduğu soru şu. Siz hep kolajen kullanıyorsunuz. Kolajenle spirulina kullanılır mı diye. Ben de herkese diyorum ki tabii ki kullanılır. Ee, yani e, tansiyonu, kolesterolü, şekeri vesairesi olan kişiler nasıl ilaçlarını bir arada içebiliyorlarsa biz de bunları içebiliriz. Hatta ben vitaminlerimi de içebilirim. Omega'mı ve D üçümü de farklı günün farklı saatlerinde içiyorum. Tabii ki hani bunu içilebilir, kullanılabilir diyorum ama bazı kişiler buna çok inanmıyor olabilirler. Spirulinam ve kolajenim. Bu tamamen kişiye bağlı bir şey. Farklı saatlerde de alabilirsiniz ama ben aynı saatte içebileceğimi düşünüyorum ve sizinle birlikte deniyorum arkadaşlar. Hmm.